Evet, bugünkü Tezkiretül Evliya kitabından hayatını anlatacağımız Allah dostu Veysel Karani Hazretleri. Veysel Karani Hazretleri bildiğimiz gibi Evliyaullah'ın başı, yani Evliyaullah'ın bütün gelmiş geçmiş Evliyullah Veysel Karani Hazretleri'nin makamına erişemez. Veysel Karani Hazretleri de sahabelerin makamına erişemez. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmiştir ama dünya gözüyle Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini görememiştir. Bundan dolayı sahabe olamamış fakat tabi'in olmuştur. Bildiğimiz gibi tabi'in Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem iman edip görememiş fakat göreni görmüş. Yani Peygamberimizi göreni görmüş. O kişilere ne deniliyor? Tabi'in deniliyor. İşte Veysel Karani Hazretleri bir tabiindir. Evliyullah'ın başıdır. Bütün Evliyullah feyzini Veysel Karani Hazretlerinden almaktadır. Bazı şeyhler, bazı evliyalar veya mürşitler ne derseniz deyin, Üveysi diye anılır. Üveysi demek bir şeyhe bağlanmadan şeyh olmuş, bir şeyhin eteğine veya postuna oturmadan mürşit olmuş kişilere, yani kendiliğinden tabiri caizse bir hocası, bir manevi hocası, zahiren bir manevi hocası olmamış fakat evliullah, şeyh, mürşit olmuş kişilere ne denir? Üveysi denir. Yani Üveysi Karani Hazretlerinden direkt o çeşmeden içmiş, direkt Veysel Karani Hazretlerinin icazetiyle şeyh olmuş, mürşit olmuş kişilere Üveysi şeyh denir. Evet, Tezkiretül Evliya bu girişi yaptıktan sonra Tezkiretül Evliya kitabından Veysel Karani Hazretleri hakkında neler söylenmiş hep beraber dinleyelim. Hazreti Şeyh Üveysi Karani Kaddesallahu sırrahul aziz. İki cihan güneşi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Üveysi Karani Hazretlerini methetmiş. Yemen'den bana Allah aşkının kokusu geliyor buyurmuştur. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde 70.000 melaike halk olunur, yani yaratılır. Üveys onların arasında cennete girecek, hiç kimse onu bilmeyecektir buyurmuş. Zira dünyada mahfi, yani gizli ibadet ettiği ve kendisini halktan gizlediği için, gizli ibadet ettiği için onu kimse bilmeyecek buyurmuştur. Hak Teala Celle Celaluhu buyuruyor ki, benim velilerim kubbelerimin altında gizlidir. Onları benden başka kimse bilemez.
Şöyle rivayet olunur. Habibi Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde Ya Rabbi Üveys'i isterim diye niyaz edince Vacip Teala yani Allah-u Teala Celle Celaluhu dünyada görmedin onu, burada da gizli duruyor hitabıyla cilve-i Rabbaniye yapacak. Yani Peygamberimize tabiri caizse şaka yapacak Allah-u Teala Celle Celaluhu. Üveys hürmetine Rebi'a ve Mudai kabilesinin koyunlarının tüyü adedince günahkar ümmeti Muhammed'e şefaat edilecektir. Bu iki kabile Arap içerisinde en çok koyunları olandır. Sahabe-i Güzin Resulullah Efendimiz'e Üveys'in nerede olduğunu sual ettiler. Yemen vilayetinin Karn köyündedir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, Üveys zati Risalet penahilerini gördü mü? Yani Üveys sizi gördü mü ya Resulallah dediler. Gördü dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Velakin zahirde yani dünya gözüyle göremedi buyurdu. Bu nasıl aşktır? Bu nasıl aşktır ya Resulallah dediler. Sizi görmüyor ama size aşık. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki sebebi vardır. Birisi hal galebesinden, ikincisi şeriat azametinden. Birincisi hal galebesinden, ikincisi şeriat azametinden. Yani şeriata uygun hareket ettiği için buyurdu. Yani gözleri görmeyen bir annesi var. Evini yalnız bırakıp gelmedi. Yani annesini yalnız bırakıp gelmedi. Şeriat emrini tuttu, şeriata uydu, Allah'ın emrini tuttu. Annelik hakkına riayet etti. Üveys deve güderdi. Hakkını alıp anasına ve infak edeceği yani vereceği kimselere verirdi. Sahabilerin biz onu görmeyecek miyiz ya Resulallah suallerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh görmeyecek. Ama Ömer ve Ali radıyallahu anhum ecmain görürler buyurdu. Allah'ın inayetiyle sevgili dostları, cemi günahlardan sakınıp Hak Teala Hazretlerinden korkup gizli ibadet ederlerdi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete teşrif buyururken, evet, vefat edeceği sırada Hazreti Ömer ve Hazreti Ali'ye radıyallahu anh mübarek murakaını yani hırkayı şerifesini Üveys Hazretlerine götürmelerini tavsiye ve Hazreti Üveys'i tarif ederek emir buyurdular. Gövdesi kıllıdır. Sağ elinin ayasında ak vardır. Bir akça kadar ben vardır. Benden selam edin. Murakamı yani hırkamı giysin. Ümmetlerime de dua kılsın buyurdular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan ahirete teşrifleri saadetlerinden sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Ali Küfe şehrine geldiler. Hazreti Ömer hutbesinde bir hutbe vererek, ey Necid kavmi, Yemen şehrinin Karn köyünden kimse var mıdır burada buyurdu. Suallerine cevaben, Karn köyünden kimse var mıdır? Bir ihtiyar varmış diye Hazreti Ömer radıyallahu anh sual edince cevaben Üveys için bir deli divane var dediler. Deve güder, halka karışmaz, Armne deresinde bulunur, viraneler içinde yaşar, gider gelir. Dünyada hiç şadıgam bilmez, herkes güler, o ağlar. Bazen de halk ağlar, o güler dediler. Bunları duyan Hazreti Ömer radıyallahu anh, görmek isterim o zatı dedi. Hazreti Ali ile beraber ziyaretine gidip kendisini namazda, develerini de Hak Teala emriyle bir melek tarafından güdülür şekilde buldular. Namazdan fari olunca, namazı bitirince Hazreti Ömer radıyallahu anh huzuruna gidip ikram ile selam verdi. Üveys Hazretleri Hazreti Ömer'in selamını aldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh ismini sual etti. Üveys Hazretleri Abdullah, yani Allah'ın kuluyum dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, kullüne Abdullah, yani hepimiz Allah'ın kuluyuz. Mahsus sana özel bir ismin yok mudur dedi. İsmim Üveys'tir dedi. Hazreti Ömer'in talebiyle sağ elinin içindeki beyaz nuru gösterdi. Hazreti Ömer, ya Üveys, Peygamberler ulusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sana selamı var. Ümmetime dua etsin, şefaat kılsın buyurdu dediler. Üveys radıyallahu anh cevaben, sen dua etmeye layıksın, yani benden daha layıksın ey Ömer buyurunca Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben dua ediyorum zaten ama Hazreti Resul size vasiyet etti ve hem de mübarek hırkalarını size gönderdi. Alıp giysin, ümmetime dua etsin diye vasiyette bulundu dediler. Üveys radıyallahu anh murakaya, yani hırkayı şerifi aldı. Öptü, yüzüne gözüne sürdü. Siz burada durun diyerek yanlarından ayrıldı. Hırkayı yere koyup mübarek yüzünü toprağa sürdü. Yalvarmaya başladı. İlahi, bu mübarek hırka sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Ömerül Faruk ile Ali'il Murtaza'yı ben zayıf kulunu şef'i tutarak göndermiş. Ümmeti Muhammed'in hepsini bağışlamayınca bu hırkayı giymem diye dua etti. Bariye münacatında hitabul izzet geldi. Yani şu kadarını sana bağışladım diye bir hitap geldi. Hırkayı giy denildi. Ya Rabbi dedi Üveys-i Karani Hazretleri. Küllüsünü, hepsini bağışlamayınca giymem dedi. Yine münacat geldi.
Veysi Karani Hazretleri hırkayı sermiş dua ederken Hazreti Ömer ve Hazreti Ali Üveysi'nin nereye gittiğini merak edip etrafı aramaya başladılar. Ve Üveysi'yi radıyallahu anh bir yerde dua eder buldular. Yanına vardılar. Üveys, ah niçin geldiniz? Rabbimize yalvarıyordum. Ümmeti Muhammed'in hepsini bağışlamayınca hırkayı giymeyeceğim. Ya Rabbi diye münacaat ve dua ediyordum. Sabredemediniz dedi. Hazreti Üveys hırkayı giydi. Lütfü keremiyle, Sübhani ile Rebi'a ve Mudai kabilelerinin koyunlarını tüyü adedince ümmeti Muhammed af ve mağfiret buyurulmuştur. İnşallahurrahman dedi. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali biraz sabırlı olsalardı belki de Üveysi Hazretlerinin söylediği söze göre ümmeti Muhammed'in hepsi affedilecekti. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali radıyallahu anh Üveys Hazretlerine Risalet Penah Efendimiz'i niçin görmediğini sordular. Cevaben Üveys radıyallahu anh buyurdu ki, ben suret gözüyle görmedim. Yani dünya gözüyle görmedim. Velakin muvaffakat eyledim. Muvaffakat eylemek dindendir dedi. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh ve Ali Mürteza Üveys'inin dostluğunu ve sevgisini gördüler. Hazreti Habibullah'a biz aşk ve muhabbet ile dostluk edemedik diye ağlaştılar. Zira Uhud harbinde kafirler sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dişini kırdılar diye Hazret yani Üveys-i Karani Hazretleri ağzındaki dişlerin hepsini sökmüştü. Hazreti Ömer radıyallahu anh Üveys'ten dua talep etti. İmam içinde meyil olmaz, her dem dua ederim buyurdu Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer Üveys'e radıyallahu anh bir miktar akçe vermek istedi. Deve gütmekten aldığım yetişiyor diyerek reddetti ve Hazreti Ömer'e mühim öğütler verdi. Makamlarına dönüp kıyamet yakın olduğundan hazırlıklı olmalarını tavsiye etti. Avdet eylediler. Fakat Karn köyünde Üveys bilindi. Hürmet ve izzeti gittikçe arttı. Halkın teveccühü Üveys Hazretlerine arttığı için Hazreti Üveys oradan çıktı ve Küfe'ye gitti. Bir daha onu kimse görmedi. Yalnız Harem bin Hayyan Üveys'in dereceyi mertebesine aşık olarak vasfını işittiği için Fırat ırmağında abdest alırken onu tanıdı. Selam verdi ve mübarek elini öpmek istedi. Üveys Hazretleri elini vermedi. Ya Üveys, nereye gidersin diye ağlamaya başladı. Taat ve riyazatından benzi sararmıştı. Üveys dahi onu öyle görünce o da ağladı. Heyyakallah ve Harem bin Hayyan, sen nasılsın bu dünya zahmetlerinden dedi. Harem bin Hayyan dedi ki, ya Üveys, beni görmüş değilsin, ismimi babamın ismini nereden bildin?
Deyince Üveys Kaddesallahu sırrı, müminlerin canı birbirini bilir dedi. Haram bin Hayyan bir hadisi şerif rivayet etti. Ben ne müftüyüm ve ne de muhaddisim deyince bir nasihat talep eyledi. Bari bir ayeti Kur'an oku da dinleyeyim dedi. Üveys Euzu Besmele çekti, ağladı. Sure-i Duhan 37-41 ayetinin sonuna kadar okudu. Bir kez ah eyledi. Ey Hayyan oğlu, seni buraya kim getirdi? Seninle yoldaş olayım ve senin muhabbetinden dinleyeyim diye geldim. Üveys, Allah ile işi olanın başkasında muhabbeti olmaz. Zinhar hak ile huzurunu sıkı tut ki ancak dinlenmek onun sohbetindendir dedi. Hayyan biraz nasihat istedi. Onu göz önünden ayırma ve harama bakma. Asi olursun. Bunlara ehemmiyetsiz bilip laubali durur isen Cenab-ı Hakk'ın gazabına uğrarsın deyince biraz daha söylemesini istedi. Buyurdu ki, bu sözler sana yetişmez mi? Adem baban idi, Havva anan idi. Nuh, İbrahim, Halil, Musa, İsa ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ecmain hep alem onun dostluğuyla yaratıldı. Bunlar öldükleri gibi ben de sende ölürüz dedi ve ya Ömer, ya Ömer diye seslendi. Hayyan, Rahime kallah, yoksa Ömer dahi öldü mü diye sordu. Ömer dahi dünyadan bugün gitti. Rabbim bana bildirdi. O benim karındaşım, dostum idi dedi. Ruhuna dua okudu ve salavat verdi ve dedi ki, sana öğüdüm daima Kur'an-ı Kerim hükümlerini ileri tut ve salah ehlinin yolundan çıkma. Yoksa dinsiz olursun. Allah'ın azabına giriftar olursun. Sonra da dua etti. Ya harem, artık sen beni ve ne de ben seni göreceğim. Sen duadan unutma, ben seni duadan unutmayayım dedi. Gitti. Hayyan ardınca baka kaldı. Hazreti Rebi naklediyor. Heves edip Üveys'i görmeye gittim. Kuşluk namaz kılıyordu, kuşluk namazı. Fari olunca tesbih ile meşgul oldu. Tamam deyince selam vereyim dedim. Hiçbir tarafa bakmadan öğle namazını kıldı. Böylece 3 gün bekledim. Fasılasız namazdan fari olmadı. Ve hiç yemedi, içmedi, uyumadı. Dördüncü gece münacatını dinledim. Hak Teâlâ'ya yalvarıyordu. İlahi sana sığınırım. Çok uyur gözden ve çok yer karından sana sığınırım diyordu. Bu sözleri işittim. Bana bu öğüt yeter dedim. Üveys Hazretleri ömrü içinde bir gece yatıp uyumadı. Gece olunca bu gece Leyletül Kıyam, diğer gece Haza Leyletül Ruku ve diğer gece Leyletül Sucud der. Yani bu gece, ol gece derken sabaha kadar başını secdeden kaldırmazdı. Sordular, namazda huşu nedir? Namaz içindeyken süngüyle vurup öbür yanından çıkarsalar bile duymamaktır buyurdu.
Her kim üç nesneyi severse şeytan onu çabuk azdırır. Hoş yemek, hoş giymek ve kadınlarla oturmak. 3 gün aç kalan Üveys yol üzerinde bir altın gördü. Birisi düşürmüştür diye almadı. Min tarafillah yoluna taze otlar düşürüldüğü halde koyunların hakkı deyip almadı. Ve bir koyun gelip ağzında ot getirdi. Gıdasıdır deyip almadı. Fakat koyun lisanı gelip Allah Teala ve Tekaddes Hazretlerinin emriyle getirdiğini söyledi ve kayboldu. Allah alem Veysel Karani Hazretleri Hazreti Ali ve radıyallahu anh ve Muaviye radıyallahu anh cenginde Mürteza Keramullahu veçhe leşkerlerinde idi. Şehit ettiler. Evet, Tezkiretül Evliya kitabından da Veysel Karani Hazretleri hakkında bu kadar bilgi verilmiştir.